Kurban Bayramı arifesinde grevimizin 9. gününde gene buradayız. Öncelikle bize destek veren herkesin bayramı şimdiden mübarek olsun. Beklemeye devam edeceğiz. Buruk bayram geçireceğiz. Aramızda çocuklarına istediği kıyafeti alamayan arkadaşlarımız var. Ama daha iyi olacağına inanıyoruz. İnandığımız sürece de burada kalmaya devam edeceğiz.
Sadece Atışkan Alçı işçileri için grev yapmıyoruz. Bütün işçiler için grev yapıyoruz aslında. Bütün işçilere bir örnek olmak için buradayız. Haklarını arasınlar, sonuna kadar arasınlar. Yaşasın işçi direnişi.
Evet, Atışkan Alçı işçiler olarak 9. günü grevdeyiz. İşçi arkadaşlar burada nöbette beklemeye devam edeceğiz. Sosyal haklarımızı alıncaya kadar mücadelemiz sürecek. Bizimle birlikte olan, dayanışma içerisinde olan tüm işçi arkadaşlara yarınki Kurban Bayramı'nı da canı gönülden kutlarız. Desteklerinden dolayı tüm sivil toplum kuruluşlarına, siyasi kuruluşlara teşekkür ederiz. Hepsinin ayrı ayrı bayramlarını kutlarız. Saygılar, sevgiler sunarız.